Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Arkamdaki villaları hatırlıyorsunuz. Gerçekten çok güzel villalar. Havuzlu. Şu an tanıtacağım villa eşyalı, kış bahçeli, full eşyalı. Eşyalar sıfır. 1 milyon 400 bin TL arkadaşlar. Eşyalarıyla beraber. Tabi daha uygun fiyatlı olan villalar da var. Site içerisinde çok güzel villalar. Bence kesinlikle izleyin. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar herkese. Burada girişimiz var. Müstakil girişli. Havuzu göstereyim. Ardından evin içine bakalım. Geniş bir havuz var. Havuzu çok güzel. İnşallah mikrofon kaydediyordur yine. Sonunda montaj yapmak zorunda kalmayayım. Böyle geniş bir havuzu var arkadaşlar. Yürüyüş yolu. Her yerden girişi var sitenin. Geniş güzel bir havuzu var. İki tane havuz var. İleri tarafta da bir havuz var. Böyle üstler de kapanıyor. Bunların tamamı bitmiş olacak. 15-20 gün içinde tamamlanır. Sigara zararlı abi.
Sigara zararlı, çakmak yoktur sende o zaman.
<laughs> Yok, bende çakmak hiç yok. Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür abi. Güzel bir villa arkadaşlar. Kış bahçesi de yapılmış. Eşyalar döşeli, hazır. Çok güzel eşyaları var. Kapıyı kapatayım abi. Ayıp olmasın sana. Çok teşekkürler abi. Görüşürüz. Geniş eşyalar var arkadaşlar. Eşyaların hepsi, şu terlikleri çekeyim. Girerken terlikle giriyoruz galoş yerine. Daha güzel olmuş. Galoş takmak yerine. Hatta şu ışığı da kapatabilirsem. Bunu değil, bu değil, bu değil. Sonuncu da buldum yani. Artık o kadar da şeyim. Şanslıyım. Girdiğimizde akıllı sistem kumanda panelimiz burada. Klimamız hemen kapının üstüne konulmuş. Televizyonumuz var. Şöminemiz var. Eşyalar Kartal Mobilya'dan. Benim de sürekli çalıştığım Beko, Kartal Mobilya yan yanalar zaten. Didim'i bilenler için söylüyorum. Genelde ben sürekli hatta orayla çalışıyorum arkadaşlar. Gelen misafirlerimizi de oraya yönlendiriyoruz. Eşyalar gerçekten güzel. Bu ev için de çok uyumlu. Çok çok uyumlu. Bu makine tabii kalkacak oradan. Evin renkleri, havası, doğası bambaşka. Burada da kış bahçemiz var. Çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş ya. Gerçekten mükemmel olmuş. İşte bundan bahsediyorum. Her defasında söylüyorum, kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz dediğim kısım burası. Yani şurada oturmanın verdiği zevk, haz, duygu başka nerede olabilir? Bu arada bunlar da dönüyormuş. Hem sallanıyor hem dönüyor. Kesinlikle bundan bir tane almam lazım.
Ev çok güzel arkadaşlar. Şöminemiz var. Aktif şekilde kullanabilirsiniz. Isıtabiliyor. Geniş bir de mutfağımız var arkadaşlar. Mutfak eşyalarının hepsi Beko. Bu kalkacak zaten burada. Büyük ihtimal monte edecek arkadaşları bekliyorlardır. Sebile kadar şurası çok güzel olmuş. Ayrıca bir hava katmış. Her şeyimiz hazır burada. Ekmek yokmuş. Olsaymış. Biz Çorumlular olarak ekmeği severiz arkadaşlar. Yani bizim yöre olarak ekmek ekmek içine bir böyle yemeğimiz var. Yumurtayla yufka ekmeği böyle karıştırıp onu da ekmekle yiyorlar. Yani ben de yedim zamanında. Çok da lezzetli bir şey. Şimdi ekmek ekmekle yenir mi dersek yenir. Konu nerelere kadar geldi. Ev çok güzel ama gerçekten. Hatta alın bana kiraya verin. Burayı da ben tutarım. Ama ben bu evi alırsam kiraya vermem mesela. Böyle de bir ilginç olay var. Neden vermem? Bu eşyalarla bu ev kiraya verilmez arkadaşlar. Hemen sol tarafımızda bir banyo lavabomuz var. Her şeyiyle düşünülmüş. Her şeyiyle düşünülmüş. Gerçekten her şeyiyle düşünülmüş. Şurada ışıkları bir daha açabilirsek. Daha nerede bunun ışıklar? Pardon. Burada. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Çok güzel. Geniş, şık bir villa. Merkezi konumdayız. Her yeri yürüme mesafesinde. Çevremizde her şeyi rahatlıkla temin edebileceğiniz mesafelerde uzaklıkları var. Markettir. Başka nedir? Okuldur. Her yere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Zaten Didim'in bir ucundan bir ucu maksimum 10 kilometre yoktur arkadaşlar. Yani en uzak yeri bile 10 kilometredir belki. Geniş iki tane yatağımız girmiş buraya. Eşyalar çok hoşuma gitti ama. Geniş, güzel. İki tane tekli yatağımız çıkmış. Yerleşmiş. Ortaya bir tane komodin sığmış. Burada kalorifer sistemimiz hazır. Yani bunlar hep artı puan. Çoğu evde bunları göremeyiz. Burayı da gösterip ardından oraya geçelim. Çünkü orada balkon da var. Geniş bir oda da burada var. Çift kişilik yatak çok güzel yerleştirilmiş. Gerçekten. Hatta çift kişilik mi bu? Biraz daha mı büyük acaba çift kişilikten? Onu bilmiyorum ama ev çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Eşyalı olunca eve bakmak daha da zevkli oluyor. Çünkü gözünüzde canlandırabiliyorsunuz neyin nerede olduğunu. İstediğiniz eşya kalabilir, istediğiniz kalmayabilir arkadaşlar. Yani o konuda da mesela bu oda kalsın diye diğer odaları ya da alt tarafı almayabilirsiniz. Yani bunlar seçen eşyasız da alabilirsiniz bu arada.
Geniş güzel bir odaydı. Koridor çok güzel. Karşıda tablo gibi bir resim yapılmış. Geniş bir de odamız burada var. Yine dolabımız, gömme dolap. Caddedeyiz ama çok ses gelmiyor. Caddeden uzaktayız yani. İçeriye 50 metre, 20-30 metre civarında bir mesafemiz var caddeye. Bu aralar konuşmakta zorluk çekiyorum. Nedeni de şu arkadaşlar. Çok yoruluyorum. Gece saat 2-3'te yatıyorum. Sabah saat 6'da kalkıyorum. Artık böyle tapuya git, oradan arsaya koş, oradan inşaata bak, oradan müşteriyle ilgilen, şikayetçi miyim değilim. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde çalışmak, hele ki sizin tarafınızdan memnun olduğunuzda görmek ayrıca hoşuma gidiyor. Hiç kötü evde tanıtmıyorum. Yani şu evi alıp ben pişman oldum diyecek bir kişi daha tanımıyorum arkadaşlar. Çıkmaz. Çok güzel bir ev. İç tarafta da var. Burayı almazsanız onları da alabilirsiniz. Geniş bir de balkonumuz var. Konum çok güzel. Kış bahçesi çok güzel olmuş. Bence zaten kış bahçesi olmazsa olmaz. Dublekslerde de terası aynı şekilde yapabilirsiniz mesela. Dediğim gibi arkadaşlar, burası 1 milyon 400 bin TL ama pazarlığımız var. Eşyalı eşyasız alabilirsiniz. Eşyasız olursa daha uygun fiyat. Tabi diğer taraflarda da villalar var. Ortalama 990-1 milyon civarında başlıyor. 1,5 milyona kadar yer var. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. O da gerçekten çok güzel ama. Salon da ayrı güzel ama ben kış bahçesini ayrı bir sevdim.